Almanya'da ev almak isteyenlerle alakalı bir takım yeni teşvikler var. Düşük faizde 150 bin euroya kadar destek.
Evet, ev alanlara destek olunması planlanıyor. Uygun bir faizle 150 bin euro. Ev alan ya da ev yapan diye anladığım kadarıyla.
Evet, doğru.
İşte hükümet bunun için 1 milyar 100 milyon avro civarında bir ödenek ayırmış. Evlerin işte bazı şartları içermesi gerekiyor. İşte iklim dostu, yeni yapıyorsanız iklim dostu bina olması gerekiyor falan.
Yalıtımının yüksek olması gerekiyor.
Tabii yalıtımının yüksek olması gerekiyor. Ayrıca yıllık geliri işte 80 bin avronun altında o iki çocuklu ailelere de gene bir şeyden bahsediyorlar ev alınırken yardımcı olunmasından. Faiz 2.1 mi demiştim? Yüzde, yani çok uygun bir faiz oranı gibi görünüyor.
2.1 faiz oranında olacak.
Hani
Tabii 150 bin euroya kadar sınırlandırmaları da şu anlama geliyor. Diyelim ki alacağınız ev 500 bin euroluk bir ev.
tabii.
Kalan 450 bin euro yine bankadan, bankanın sunduğu faiz oranlarıyla alacaksınız.
Çok fazla, tabii çok fazla evet insanların borç yükü altına girmesini engellemeye çalışıyor.
Eğer nakitiniz yoksa.
Tamamını bankadan alıp işte yüksek faizden onu engellemeye çalışıyor.
Doğru.